Gözüm vardı, ilk lokmam düştü yere. Hele bir dur ben tadına bakaydım, ben patlayaydım. This ginger. This spicy. Sıcaktır ha. Ulan ben pisliği özledim. Pislikte her şey ucuzdu. İçinde patates var mı diyorum. Yok, sadece vejetaryen diyor. Oğlum patates et mi lan? Değil. Ulan kameralara nereye kadirsin. Bak tertemiz ettin valla. Yemin ederim bunun içinde hiç güzel şeyler yok. Kokmuş salata kokusu geliyor ve bunu yemeyeceğim. Ne olur ne olmaz diye. Hele ver o nedir? Bu yediğim nereydi biliyor musunuz? Eliyle koyuyor ama kaşıkla ye diyor. Selam dostlar, Hindistan'dan, Agra'dan tekrardan hepinize merhaba. Bilmem kaçıncı Hindistan videosuna hoş geldiniz. İlk defa geliyorsam bu kanala arkadaşlar, ben Musa, bir süredir dünya turundayım. Şu anda da Hindistan rotasındayım. Bundan önceki videoda Taç Mahal videosunu izlediniz. Şimdi tekrardan ne yapacağız? Sokak yemekleri videosu yapacağız. Çünkü çok kişi merak ediyor. Musa orada ne yiyorsun, ne içiyorsun falan diye. Şimdi özellikle Agra tarafında da sokak yemekleri biraz daha düzgün ve çok lezzetliler. O yüzden buradan bir sokak yemekleri videosu yapayım istedim. Diğer sokak yemekleri videosundan merak edenler, özellikle Delhi'de yaptıklarım böyle sütlü tatlıların bol olduğu, merak etmeyin, hiçbir şey olmadı. Yine tekrardan hiçbir şey olmayacak diyor ve videonun sonunda da hastaneye gidiyor. O zaman sizi fazla sıkmayayım, sokağımıza girelim. Agra turistik bir şehir arkadaşlar, Tac Mahal'den dolayı. O yüzden burada turistler falan da var. Ve bak turistlerimiz burada kıyafetler alıyorlar. Maşallah bu da güzelmiş ha. Az evvel çok ses vardı, gösteri falan yapıyorlardı burada. O yüzden şimdiye beklettim. Sokağımıza hoş geldiniz. Sokaktan böyle her türlü baharat kokusu geliyor bu arada arkadaşlar. Vay vay vay, neler yiyeceğiz neler. What is this?
एक plate paneer momos. Momos.
Momos.
Veg paneer.
I cannot see. Ha, Çin mantısı gibi. Momos. Pani. Pani momos. How much is this?
90.
Just one. I can try. Just one. Yes. One piece. One piece. How much? Bir tanesini deneyeceğim, bakayım nasılmış. Buradan böyle başlayıp böyle yağlara doğru gidelim. Momolarını denemedim. Thank you. Şöyle sosunu koydu. Bu arada sos acı sos gibi duruyor. Muhtemelen acı sostur. Ve nasıl diyeyim size, efsane duruyor ya. Ve siz de ben bunu çekerken yan taraftaki yağı da görsene böyle, yağı da. Yağı da görsene böyle. Sen oraya bak. Ne var içinde?
This cheese? Peynir. Peynir peynir diyor. Şöyle içinde bir şey var arkadaşlar. Bu arada acı sos efsane. Bu böyle hamur. Bildiğin böyle çökelek tadı geliyor içinden. Acı sostan dolayı yiyorum arkadaşlar. Acı sos efsaneydi yani. Size öyle söyleyeyim. Bunu böyle sabah kahvaltıda yemin ederim ne yerim var ya. Valla. Bak böyle. Olsa. Valla iki tane momosa 50 aldı. Hindistan şartlarına göre pahalı arkadaşlar. Burası şöyle, şurayı da size sorry yakından gösterecek olursam şurada patatesli matatesli bir şey kızarıyor. Efsane görünüyor. Yağ çok temiz. Şurada da böyle krep tarzı bir şey yapıyorlar. Ha, bu da yine yediğimiz yemeklerden nohutlu ve mercimekli böyle karışım. O da mı benim değil ya? Hop.
Ginger,
This ginger. This spicy.
coriander,
Bu maydanoz.
sweet and spicy,
O, sweet, sweet and spicy.
sweet and spicy.
Ha, this spicy and sweet. Okay.
And last item, nuts.
Ha, bir de üstüne kajuyu koydu. Bu arada bu da 70. Şimdi bir yerde böyle temiz memiz yemek yemeye kalkınca da bunun fiyatı diğer yerlere göre arkadaşlar farklı oluyor. Çünkü şöyle bir tabak yemeği örnek veriyorum, ben Kumbh Mela'da hatırlıyor musunuz? 25'e yiyordum. 25'e veya Varanasi'de falan 25'e yiyor. Bak buraya gelince şöyle bir tabak yemek oluyor sana 70 rupi. 70 rupi 1 dolardan daha az zaten. Gözüm vardı, ilk lokmam düştü yere. Hele bir dur ben tadına bakaydım, ben patlayaydım. Bu arada kamerayı da böyle ortalığa koyuyorum, hiç rahat değilim. Sıcaktır ha. Kırmızı olan tatlı bir sos. Şimdi acı acı taraftan yiyeyim. Şöyle. Sıcak. Okay. This how much?
Seven, same price.
Same price, 7. Okay, can I have one? Ulan burada neye bizi atıyoruz? 70 lan. Ulan ben pisliği özledim.
Two items of
Mislikte her şey ucuzdu. What is this? Oğlum ben bunun ne olduğunu soruyorsun, sana Hintçe cevap veriyor. Ulan Hintçesini bilsem zaten. <laughs> Bu da böyle görünüyor. Şöyle. İçinde ne var? İçinde bir hamur var. Altında böyle. Bakayım. Oğlum tatlının içinde baharatın ne işi var? Yoğurt, ekmek, tatlı, baharat ama çok hafif. Çok hafif böyle gidiyor. Şöyle bak, içinde böyle bir ekmek var. Aslında çok fresh, çok hafif. Ama tatlı gibi değil ki. Yani yoğurtlu ekmek yiyorum ben aslında. Ama fresh valla. Kahvaltıda özellikle ne gider ha. Bak bu çok güvenilir. Neden? Şurada dolaptan çıkardılar. Yoğurt da soğuk zaten. Umarım bu yoğurttur. Başka bir adı yoktur. Çünkü tadı tamamıyla yoğurt. Neyse ki bunların porsiyonları bana göre çok küçük. <clears throat> Bunlar böyle bir tane tabak yiyorlar, doyuyorlar.
एक लगा दे।
Tofu mu lan?
बढ़िया ग्रिल किया हुआ लगा ना, ओ marinate
What is this? The chicken?
No, the veg cottage cheese.
This tofu?
Cottage, हाँ तो
He. Sweet chop diye bir şey. Bu arada bu da vegetable arkadaşlar. Et değil. Ben tofuya benzettim. Tofu değilmiş. Ama bakınca böyle bir tane çubuk tamamı beni ye gibi durmuyor. This like the mushroom. This mushroom. He, bu bak bu şey ya, bu mantar bu. Mantarmış la bu. Brother, what is this?
This is soya.
This soya.
Yeah.
Ha, this?
This is soya.
Hadi soya.
Yeah.
Ha, bunlar soyaymış.
Different different flavor.
Şimdi bunlar vejeteryan. Genelde Hindistan genellikle vejeteryan arkadaşlar. Müslüman mahallelerinde falan oluyor böyle tavuklar, etler ama normal Hindulara baktığımızda genellikle vejeteryan besleniyorlar. O yüzden bunlar da böyle genellikle vejeteryan. Bak bu soya, bu da bir soya ama ikisi farklıymış. This cheese and bread.
Yeah, cold pizza, cheesy bread.
Orada da bak peynirli ekmek var. Getir onu göster bana. Kaçırdı götürdü. Bu soyayı, şunu denemek istiyorum. Şunu.
Only see? Yeah, what do you want?
No, can I have one this? This.
This?
Yes.
One plate.
One. How much is this?
200 rupees.
Two?
200 rupees.
200 rupees. This.
Yes.
Why?
Combo.
Ha. He, şimdi bunun fiyatına 200 rupi dedi. Niye dedim? Şu şekilde bir tabak yapıyor. Tadımlıkta tat şöyle tabak şeklinde yapıyor. Tadımlıkta vermiyor. Ulan bu pazarı tam yapmışlar turistik. Turistik yaptığı için çatır çatır kitle babam kitle. Ulan 200 rupiye burada sen Burger King'de falan yemek yiyorsun. Öyle söyleyeyim sana. Bu ne lan? Bu da mı tatlı? Namaste brother. What's this?
It's kulfi falooda.
This sweet?
Kulfi falooda. Yes, it's sweet.
It's making rice?
Corn flour.
Corn flour. Tövbe haram, neyden yapıldığını anlamadım. Ama şöyle şurada şu şekilde yiyorlar. Biz yoğurt.
Yes.
Ha, yoğurtla birlikte bunu karıştırıyor, böyle koyuyor. How much is this one plate?
120. 120.
120. 120. Arkadaş <clears throat> bir sokak yemekleri videosu yapayım dedim. Sanki Avrupa'da yapıyoruz. Oğlum Hindistan'dayız. Kendinize gelin.
Yes, clean.
Ha, dur da. Spring roll. Hele bakayım içine ne koyuyorsun? Hele bakayım içine ne koyuyorsun? Ha. What is this?
What is in vegetable? Capsicum, carrot.
Vegetable. Vallahi orada karıştırmış, karıştırmış, karıştırmış.
Onion.
Ha, onion, potato.
Potato, no potato.
No potato. İçinde patates var mı diyorum. Yok, sadece vejetaryen diyor. Oğlum patates et mi lan? Değil. Şundan bir tane. How much is this one piece?
Yes, one piece 16.
16. Ulan bir tane diyor 60. Kafayı yersin. Değişik. Şu sokak bildiğin şey arkadaşlar. Can I have one this?
120.
One.
120.
Bunlar beni deli edecek. Adam diyor iki tane 120. Oğlum ben bir tane istiyorum. Ben ne yapayım onu? Ben geldim, yağ döktüler. Arkadaşlar Hindistan'ın sağında solunda yemekler bu fiyat değil. Sizi böyle bu videoya yanıltıyor olmayayım. Şu anda biz Agra şehrindeyiz. Agra biraz turistik bir şehir. Şu an zaten ortalık diğer şehirlere göre çok temiz. Tatlar çok net. Ne bileyim böyle o yağın iğrenç tadı falan bir şey gelmiyor. Ve fiyatlar da ona göre. 1 dolar şu anda 84-86 rupi gibi bir para yapıyor. Ve buradan bir tane spring roll yiyorsun 60 rupi. Normalde örnek veriyorum Varanasi'de ben iki tabak yemek yesem 50 rupidir. Size öyle söyleyeyim. Ulan kameralar nereye kadirsin? Bak tertemiz ettin valla.
Çok güzel. Vallahi bak. Adam tezgahını, bunu açtı, tezgahını tertemiz sildi.
जो बनाया था ना तीन चम्मच
Good job. Good job. Bak burada
good job.
<laughs> şurada da tezgahta böyle soğanlar var. Ah, this coconut, this spicy.
Spicy coconut chutney, spicy tomato, onion, garlic.
He, bunu kullanmıyorlar arkadaşlar. Bu normalde şimdi getirdiler. Aha şöyle bir tabağa verdiler. Yine bak baharatlı, acılı bir sos. Çocuğa çok gülesim geliyor ya. Patates var mı içinde? Yok, sadece vegetable diyor. O hep oğlum bu. Ne?
तो गूगल पे कहाँ मिल जाएगा? रिफाइंड।
Oğlum ben bunu hiç sevmedim. Yemin ederim bunun içinde hiç güzel şeyler yok. Bunun içinden ne tadı geliyor biliyor musunuz? Kokmuş salata kokusu geliyor. Ve kokmuş salata tadı da geliyor. Şimdi ona şaşırdım. Ya bildiğin kokmuş tat geliyor bundan şu anda. Bir daha şuna banayım. <laughs> Sostan değil çünkü içini koklayınca geliyor. İçinde ne var dese şuradan şöyle size göstereyim. Böyle. Bir ben yokum içinde. Ama kokmuş tat geliyor. Bunu hiç beğenmedim. Ve bunu yemeyeceğim. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü baksana böyle içinde böyle bir salata vegetable dolu ve aynen salata kokar ya, onun kokusu geliyor ve tadı da o kokmuş tat geliyor. Şaşırdım. Ve yeni yapılmış bu arada, sıcak sıcak. Burada bak bu panipuricide çeşit çeşit sos var. Mesela burada sarımsak sosu var, spicy sosu var. Şimdi which one is sauce better?
This mint flavor, mint.
Milk flowers. Yeah, milk.
This garlic, this sweet flavor, this lemon.
Garlic. This lemon, sweet. Which one is favorite? He, buradan sütlü sütlü çiçekliden verdi böyle bir tane. Şöyle koyayım. Kendime bir yer bulamıyorum Hindistan'da arkadaşlar. Çünkü her yere de koymak istemiyorum. Wait brother.
Okay.
Şimdi ilkinin yapılışını çat diye yaptı, gösteremedim. Şöyle ağzıma atayım. İkinciyi de göstereyim.
Garlic. Bak içine şuradan patatesi koydu. Sarımsak sosunu da koydu. Böyle bana verdi. Bu atıştırmalık ya, bu yemek falan değil. Bunu böyle alıyorsun ve tek atıyorsun.
पानी पीना है आपको? चलो करना पानी। 95 हो गया।
Sarımsaklı, çok sarımsaklı. Bu arada bunu birkaç yere de denedim. Lan en güzeli yine bu. Ve bu kadar sos çeşitliliği yoktu.
एक पानी की बोतल 20 की।
This, what is this?
हाँ इसको बता दो भाई।
He. No, no regular.
Suit.
Hele ver o nedir? Hele ver o nedir? Bildiğin böyle içine su dolduruyorlar. Böyle şerefe ting diye. Bu yediğim nereydi biliyor musunuz?
25 के 6 पीस आएंगे।
Anasonluydu lan. O neydi lan? Ama en güzeli
4 4 उधर वापस।
en güzeli garlic. Çok sarımsaklıydı ama lup diye güzel gitti. Bu arada bunun 3 tanesi 20 rupi. Bak diğer yerle aynı aynı para. Bak burada da soğan, nohut, domates, acı sos ve spicy.
जीरा।
What is this?
This sweet sauce.
Ha, sweet sauce. This spicy, this sweet. Bu da lezzetli görünüyor ha. Ben burada neyin ne olduğunu sorduğumda bana bunu Hintçe cevap veriyorlar. Abi ben de Hintçesinin ne olduğunu bilmiyorum. Ve ne yapıyorlarsa çok şekilleniyor. Bana bir para vermiş adam. Paranın haline bak. Şimdi arkadaşlar panipurimizi denediğimize göre bu turistik sokaktan, böyle tam temiz sokaktan tamamıyla lokal bir yerdeki gerçekten çok lezzetli şeyleri hep birlikte yemeye gideceğiz. Haydi bakalım oraya. Şimdi günaydın. Geldik sabaha kahvaltı yapmak için bir mekana. Arkadaşlar burası lokal. Direkt istasyonun yanında çatır çatır çalışan bir yer. Ve ben buradan her gün yiyorum ve çok lezzetli. Gelin sizle birlikte buradan yiyelim. Aslında bu ikisi aynı dükkan sayılır. Ablam şurada kapalı su satıyor mesela. Kapalı sular bak şu şekilde. Şurası iki dükkana ekmeklerini falan yapıyor. Bak biberlerini falan şu şekilde kızartıyor. Bu biberler de çok lezzetli oluyor bu arada. Çok çok güzel. Ablalarım orada açıyorlar. Buradan da yiyeceğiz. Şimdi buradan da ne yiyeceğiz? Buradan sabah kahvaltısına mis gibi giden bir samosa yiyeceğiz.
Arkadaşlar çatır çatır çalışıyor burası. Şimdi şu böyle patatesli samosa. Bunların böyle içi dolu. Bunlar vejetaryen arkadaşlar. Şey yok bunların içinde. Et, tavuk falan filan yok. Şunlar tatlı. Şu tam bir Kemal Paşa zaten. Delhi sokak yemeği videolarında görmüşsünüzdür bunlardan. Şu da bir tatlı. Aslında bundan bir tane denemek istiyorum ya. Bundan bir tane deneyeyim. Bak şurada da böyle tatlılar var. Üzerlerini de kapatmışlar. Çünkü sinek falan gelmesin diye. Çeşit çeşit şöyle tatlılar var. Ama ben şunu merak ettim. Bu dükkan var ya, cayır cayır çalışıyor. Her şey taze çıkıyor. Samosaları mesela yiyoruz ya, orada duruyor ve o sıcak. He he, ver ver. Ha. Bak şöyle aldım yemeğimi. Nohutlu mohutlu domatesli bir şey. Böyle yemeğe banıyorsun ya sonrasında. İçi de böyle. İşimiz bitince de elimizi yıkıyoruz. Hadi dayım. Kamerayı görünce temiz olasın geldi. Can I try one? Şu tat. This. I know this.
एक आधा litre Thums Up दे ना,
Evet.
ये सब मत दे दो।
Dayı eliyle de koydu. Eliyle koyuyor ama kaşıkla yediyor. Şöyle ayırdığımızda bunun da içi şeye benziyor. Şöyle. Bu da Kemal Paşa'ya benziyor. Bol süt tadı geliyor bu arada. Çok süt tadı geliyor. Ve güzel, hafif. Bundan böyle 10 tane yersin. Can I have one more? Hep birlikte yedik, karnımızı doyurduk. Böyle dayım da yemeye devam ediyor. Herkes böyle bandıra bandıra samosalarını yemeye devam ediyor. Gerçekten burası çok lezzetli arkadaşlar. Ben Agra'ya geldiğimden beridir buradan yiyorum. Her şeylerini deniyorum ve inanılmaz ucuz. Samosaların tanesi 14 oluyor. Düşün, 2 samosa yedim, 2 tatlı yedim, büyük suyumu aldım. Ödediğim para 70 rupi, 1 dolar bile değil. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Biz yedik, Allah arttırsın, sofrayı kuran kaldırsın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Hindistan videosunda görüşürüz.